İkinci burhan Kitab-ı Kebir ve İnsan Ekber olan kainattır. Neden İnsan Ekber dedi? E, kainatı sıksak insan damlar. İnsanı açsak kainat tahakkuk eder. İnsanın atomları, insanın hücreleri, insanın elementleri kainatın yıldızları, gezegenleri gibi olur. İnsan öyle bir mahiyette, öyle bir özelliktedir ki mesela insanda olan kainatta yoktur. Kainatta olan her şey insanda var da usta insan kainattan daha öndedir. Bu sebepten dolayı İmam Ali radıyallahu anh kainata küçük insan, insana büyük kainat diyor. Esas kainat, esas diyelim büyük kainat insanın kendisidir. Üstad Hazretleri burada Kitab-ı Kebir dediği kainat da külli olarak, yani yaratılan ne varsa şu mükevvenatta Cenab-ı Hakk'ı bildiren delil ve bürhanlarla doludur. Biz bunun tamamına külli olarak ne diyoruz? Kün emri ezelisiyle yaratılan kainat diyoruz. Kün emri ezelisiyle olana kainat deniyor. Peki bu Kitab-ı Kebir-i kainat nasıl külli bir delil oluyor? Çünkü bu Kitab-ı Kebir-i kainatta her bir nokta, harf, kelime, cümle, satır, ara ara, forma ne olursa olsun mucizedir. Hiçbir varlık, hiçbir mahluk, peygamberler dahil. Bugün teknoloji bak nerelere gelmiş. Mükevvenattan herhangi bir varlığı yapmak kudretinde değildir. Mümkünatı yok. Bir karıncayı yapamaz. Karıncanın bacağını yapamaz. Sineği halk edemez. Elmayı yaratamaz. Klonlama ayrı, klonlama kopyalamadır. Allah'ın laboratuvarında, kainatında Allah'ın malzemesini kullanarak yeni bir şey meydana getirmek, yapmak, haşa yoktan yaratmak değildir. O sundur. O inşadır, ibda değildir. İbda halk etme yoktandır. Cenab-ı Hak iki vasıftan, iki özelliğinden kainatta bir nasip vermemiştir. Bunun biri bekadır. Küllümen aleyha fan. Her şey fani ve geçicidir. Allah sayesinde bekası temin ediliyor. Bir de halk etme özelliğini kendisinde tutmuş, kimseye nasip etmemiş. Halk etmese olmaz. Sebepleri bir araya getirmek yapmak demek değildir. Biz sebepleri bir araya getiriyoruz. Cenab-ı Hak Halik ismiyle orada tecelli etmese orada o iş meydana gelmez. Elmalı Hamdi Yazır der ki mesela ses bir titreşim olarak kulağa gelir, titreşim. Bunu eskiden eski kitaplarda ihtizaz derlermiş. Titreşim. Kulağın zarı da sebep, havanın titreşimi de sebep. O ona temas ettiği zaman Allah orada duymayı yaratıyor. Yaratmasa duymayız. Sesin gelmesi, zara temas etmesi ayrı bir konudur. Orada halk etmesi, Halik ismiyle tecelli edip sesi yaratması ayrı bir mevzudur. Havanın, suyun, toprağın, güneşin bir araya gelmesi sebeptir. Orada papatyayı yapmak, bostanı gülistanı yapmak, yaratmaktır. O Allah'ın işidir. Hiç alakası yok. İktiran ayrıdır, illet ayrıdır. Biz iktiranı illetle karıştırıyoruz. İki şey birbirine yakınsa o onu meydana getirdiğini zannediyoruz. Anne baba bir araya gelmese çocuk olmaz. Bu mantık doğru. Çocuğu yapan anne ve baba mıdır? Hayır, bak alakası yok. O sebeptir. Her şartlar, her şeyi normal, şartlar tamam. Ama Allah çocuğu vermiyor. İklimi tamam, toprağı tamam, Değil mi? Ekimi, gübresi tamam, havası, suyu tamam. Bazen verir, bazen hububatı vermez. Ama ekseriyetle verme standardında bizi alıştırdığından, sünnetul adetullah kanunu verme standardına uygun olduğu için biz ona alıştığımızdan dolayı toprağa diktiğimizde toprağın vereceğini, kesin vereceğini zannediyoruz. Bu alışkanlıktır, başka bir şey değil. Bu sebepten dolayı kainattan ne varsa, zerreden küreye, sinekten simurga kuşuna kadar hepsi mucizedir. İnsanlar en basitten, haşa basiti yok ama örnek olarak söylüyorum. Mesela diyelim çok basit bir incirin çekirdeğini yapamazlar. Bir dikenli çalıya elbise dikemezler. Allah'ın diktiği elbiseye nasıl oturmuş arkadaşlar. Şimdi peki kainat neden meydana geliyor? Elementlerden. Elementleri biz inceliyoruz. Laboratuvarda değerlendiriyoruz. Onları değil tezler hazırlıyoruz. Onları bir araya getirip bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama Allah'ın yapmış olduğu varlıklar herhangi bir şeyi şimdiye kadar yapabildik mi? Bunu iddia etti Darwinciler. Yani insana genetiğine tesir etmekle veya varlıkların, canlıların acaba daha mükemmel fertler meydana getirebilir miyiz diye iddiada bulundular. Çünkü sanatı, mahareti Allah'a vermeyince Darwinciler ne yaptı? Tabii seleksiyon ve mahlukların, ya diyelim varlıkların bir araya gelmesiyle, tabiat şartlarıyla genetik değişe değişe canlılar basitten mükemmele doğru gelişmiş iddiasında bulundular. Ama bu iddiayı ispat edecek bir delil, bir örnek, bir deney, bir tecrübe ortaya koyamadılar. Bütün koydukları anormal fertler. Niye? Müdahale ettirmiyor fıtrat kendisine. E şimdi elan da öyle. Bak G D O'lu gıdalar. Biz müdahale ettik, bozuyoruz. Ama Allah'ın müdahalesi hayrı neticeleniyor. Yani bu kadar deneyler yapılmasına rağmen bir canlının genetiğini değiştirerek daha mükemmel bir fert meydana getirme şansları olmadığı gibi yapamadılar. Ama iddiaları ne? Canlılar basitten mükemmele doğru. Ya haşa yaratan olmadan kendi kendine evrimle gelişmiş iddiasında bulundular. Ama bütün sistem, bütün varlık, bütün deneyler, bütün tatbikatlar ve çalışmalar, tecrübeler bunların davalarının batık ve çökük olduğunu ifade etti. Drozofila sinekler üzerinde benim mesleğim olduğu için rahat konuşabilirim. Binlerce araştırma yaptılar. Onlar çabuk çoğaldığından dolayı acaba yeni bir, daha mükemmel bir fert meydana getirebilir miyiz diye genetik müdahalelerle, genotipine müdahale etmekle çok uğraştılar. Ya kanatları kopuk, ayakları sakat veya yarım yamalak varlıklar meydana geldi. Bir mükemmel fert olmadı. Ama bunların davaları ne? Tek hücrelilerden çok hücrelilere, bitkilerden hayvanlara, hayvanlardan insanlara, haşa mahlukat kendi kendine genetiği değişe değişe gelmiş. Böyle bir şey olabilir mi? Yaratmada sıra var. Evet, Cenab-ı Hak önce bitkileri, sonra hayvanları, sonra insanları yaratmış. Ama bunlar birbirini meydana getirme tarzında olmamış. Hatayı burada yapıyorlar. Bu sebepten dolayı bugünkü şartlarda, laboratuvar imkanlarında bir pireyi yapsalar kafi, yapamazlar. Niye? Kainatı yapmaktaki zorluk pireyi yapmakla aynı, eşdeğer, fark etmez. Pireyi yapan da Allah'tır, kainatı yaratan da Allah'tır. Zaten zerreyi yapan küreyi de yapar. Kainatta böyle bir sır var. Bu sebepten dolayı İmanda parçalanma yok. Kainatta yaratma itibarıyla parçalanma olmadığından dolayı kainat Allah yarattı da haşa şu sineği de tabiat yaptı diyemezsiniz. Niye? Kainat halıkiyet itibariyle tecezzi kabul etmez bir küldür. Yani kainatta ya her şey Allah'ındır veya haşa hiçbir şey yaratılmamıştır. Kalkıp da bir grubunu başkasına vermek, bir grubunu başka ilahlara vermek, daha doğrusu akılla, insanların akıllarıyla oyun oynamak demektir, alay etmek demek. Bir zeytini meydana getirmekteki zorluk kainatla eşdeğerdir. Bu böyle olduğundan dolayı zeytini yapan kainatı yapar. Zeytini yapana tapılır. O ilahtır, Allah'tır. Ama onun örneği misali Allah'tan mada kimse yapamaz. Nerede yapacak zeytini? Yoklukta. Kendinden çıkacak, dünyadan çıkacak, kainattan çıkacak. E nasıl yapacak? Kim yapacak? Kimse yok ki yapsın. O halde bir zeytini yapmak kainatı yapmakla eşdeğer. Aynen bunun gibi. Kainatta yaratma tecezzi kabul etmediği gibi iman da tecezzi kabul etmez. Hani bir adam dese ki ben bütün hakikatlere inanıyorum, namazı reddediyorum. Tamamını reddetmiştir. Ben bütün peygamberlere inanıyorum ama İsa Aleyhisselam'ı kabul etmiyorum. Tamamını reddetmiş, kabul etmemiştir. Yani kainattaki bu bütünlük imana da girmiş. Yani dese ki bir adam ben her şeyin yaratılışını Allah'a veriyorum, patlıcanı tabiata veriyorum. Bu adam dinden çıkmıştır. Kainatı da bu adam tabiata vermiştir. O yaratmadaki bütünlük, külliyet imana da girmiş. İmanda cüz'iyet, parçalanma söz konusu olamaz. Parçalandığı an iman gider. Amel de olabilir, amel ayrı. Demek ikinci külli bürhan, Kitab-ı Kebiri kainat dediğimiz Allah'tan mada, zat, sıfat, esma ve şuunatından mada ne yaratmışsa mucizedir. Küçüğünden büyüğüne, azından çoğuna mucizedir. Bunu Allah'tan mada bunları kimse yapamaz. Kim yaparsa o ilahtır, o mabut. O da Allahu Teala'dır.